N T V Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz altıyı gösteriyor. Yeni bir günde yeni gelişmelerle bu sabahta üç saat boyunca gündemin ayrıntılarını paylaşacağız. Haber özetleriyle başlayalım. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın her ay yayınlanan Ulusa Sesleniş programının ismi Millete Hizmet Yolunda olarak değiştirildi. Başbakan konuşmasında ağırlıklı olarak terörle mücadele ve İmralı sürecine değindi. Şiddet bir yöntem olamaz. Çözüm yolunun meşru zemini siyasettir dedi. Ana dilde savunma hakkı olarak bilinen düzenleme yürürlükte. Hem mahkemelerde tercüman kullanılarak savunma verme başlandı, hem de yaklaşık on beş bin hükümlü ve dört yüze yakın hastanın tahliyesine imkan sağlandı. Cezaevlerinin kapıları dün açıldı, tahliyeler başladı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu seksen bir il başkanının desteğini aldı. C H P'li Birgül Ayman Güler'in Türk ulusuyla Kürt milliyetini eşdeğerde gördüremezsiniz sözleriyle başlayan tartışmanın gölgesinde yapılan başkanlar toplantısında dağınık görüntü veren kişisel açıklamalardan kaçınılmalı görüşü benimsendi. C H P'deki ırkçılık polemiği dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşındı. AK Parti, C H P ve M H P, B D P milletvekilleri arasındaki tartışma büyüyünce oturuma ara verildi. Otoyol ve köprü gişelerinde artık kartlı geçiş sistemi uygulaması sona erdi. Gece on ikiden sonra hızlı geçiş sistemi uygulaması başladı. Benzine bir hafta içinde ikinci kez zam geldi. Benzin fiyatına litrede on kuruşluk zam yapıldı. Zamlı fiyattan satışlar başladı. Sobadan sızan karbonmonoksit gazı dün iki ilde dört kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. İstanbul ve Diyarbakır'daki olaylarda benzer şekilde babaanne ve torunları hayatını kaybetti. Fenerbahçe'nin Atletico Madrid'den transfer ettiği eski oyuncusu Emre dün gece İstanbul'a geldi. Milli futbolcuyu çok sayıda taraftar sevinç gösterileriyle karşıladı. Ünlü futbolcu David Beckham, Fransız kulübü Paris Saint-Germain'le sezon sonuna kadar sözleşme imzaladı. Beckham'ın alacağı para Paris'te çocuklar yararına kurulan hayır kurumuna bağışlanacak. Ünlü şarkıcı Beyoncé, Amerikan Başkanı Obama'nın yemin töreninde milli marşı playback yaparak söylediğini itiraf etti. Hazırlıksızdım, riske atamazdım dedi. Beyoncé basın toplantısında Amerikan Ulusal Marşı'nı bu sefer canlı söyledi. Haber turumuzun ardından şimdi ayrıntılara bakalım. Sayın seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın her ay yayınlanan Ulusa Sesleniş programının ismi Millete Hizmet Yolunda olarak değiştirildi. Başbakan konuşmasında ağırlıklı olarak terörle mücadele ve İmralı sürecine değindi. Şiddet bir yöntem olamaz, çözüm yolunun meşru zemini siyasettir dedi.
Bu süreç terörle mücadelenin askıya alınacağı ya da terörle mücadeleden taviz verilecek bir süreç asla değildir ve olmayacaktır.
Hiçbir şekilde mazur ve meşru gösterilemez. Şiddetin hiçbir bahanesi olamaz. Şiddet kendisini ve taleplerini haklı görenler için asla bir yöntem olamaz. Demokratik toplumlarda meselelerin çözüm yeri dağlar değil, parlamentolardır. Siyasettir. Meşru bir zeminde üretilen siyaset er ya da geç bütün meselelere bir çözüm yolu, bir çıkış yolu bulacaktır. Silahlar konuşurken takdir edersiniz ki çözüm üretmek zorlaşır.
Başbakan görevlerini devreden dört bakanın da çok başarılı olduğunu dile getiren Erdoğan, makamların gelip geçici, hizmet ve eserlerin ise kalıcı olduğunu söyledi.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu il başkentte il başkanlarıyla bir araya geldi. Toplantının gündemi ise Birgül Ayman Güler'in Türk ulusuyla Kürt milliyetini eş değerde göremezsiniz sözleriyle başlayan tartışmalardı. C H P'deki ırkçılık polemiği dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşındı. AK Parti, C H P ve B D P milletvekilleri arasında tartışma çıktı.
Diyarbakır'a Selahattin Eyyubi Üniversitesi kurulmasını öngören tasarının görüşüldüğü Meclis Genel Kurulu'nda ırkçılık tartışması yaşandı.
Birgül Ayman Güler de çok doğru söyledi. Evet. Bakın arkadaşlar, Türk ulusuyla Kürt milliyeti bir değildir. Türk ulusuyla Türk milliyeti de bir değildir. Türk Kürt ikizdir. Cumhuriyeti kuranlar kardeştir. Cumhuriyeti kuranlar kardeştir.
Tartışma C H P Isparta Milletvekili Ali Haydar Öner'in bu sözleriyle başladı. Öner'e AK Parti Diyarbakır Milletvekili Cuma İçten'den tepki geldi.
Biz seninle eşit değiliz elhamdülillah. Zaten ben seninle eşit olmak da istemem. Ama şunu bil, biz bu ülkenin sahibiyiz. Edirne'nin de sahibiyiz, Diyarbakır'ın da sahibiyiz.
Diyarbakır senin babanın malı mı? Diyarbakır hepimizin, Tunceli hepimizin, Trabzon hepimizin, Ankara hepimizin, İzmir hepimizin.
Tartışmanın büyümesi üzerine Meclis Başkan Vekili Güldal Mumcu oturuma ara verdi. Ancak genel kurulda tansiyon aranın ardından yine yükseldi. Tartışmanın konusu yine ırkçılıktı. Tarafları ise bu kez B D P Muş Milletvekili Sırrı Sakık'la C H P Grup Başkan Vekili Emine Ülker Tarhan oldu.
Siz bu kadar ırkçı, milliyetçi ve faşist olduğunuz müddetçe sizi her gün teşhir etmek bizim boynumuzun borcudur. Bakın sizin milli şefiniz ne diyor? Türkleri ve Türklüğe muhalefet edecekleri kesip atacağız diyor. Ülkeye hizmet edeceklerde her şeyin üstünde aradığımız vasıf Türk vasfıdır. İmza milli şefiniz ve İsmet İnönü.
Meclis kürsüsünün böylesine, böylesine iğrenç, utanmaz, ahlaksızca ifadelerle işgal edilmesini öncelikle kınıyorum.
Ana dilde savunma hakkı olarak bilinen düzenleme resmen yürürlüğe girdi. Yasanın içindeki hükümler sadece savunma hakkıyla sınırlı değil. Yaklaşık on beş bin hükümlü ve dört yüze yakın hasta mahkum için bu yasa aynı zamanda tahliye demek. Tahliyeler başladı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın cezaevindeki askerlerin tutukluluk süreleriyle ilgili çıkışına muhalefetten tepki geldi. C H P ve M H P sözcüleri başbakanı geç kalmakla suçladı. Ve yeni anayasa tartışması. Başbakan Erdoğan çalışmaların Mart'a kadar bitirilmemesi halinde AK Parti'nin kendi teklifini meclise sunacağını söyledi. Muhalefet neden acele ediliyor diyerek bu sözleri eleştirdi. AK Partililer ise başbakanın açıklamasının çalışmalara doping etkisi yapmasını bekliyor. Seyirciler, benzine bir hafta içinde ikinci kez zam geldi. Benzin fiyatına litrede on kuruşluk zam yapıldı. Zamlı fiyattan satışlar başladı. on kuruşluk zamla birlikte doksan beş oktan kurşunsuz benzinin litre fiyatı dört yetmiş beş liradan dört seksen beş liraya yükseldi. Benzinin fiyatı yirmi dört Ocak'ta sekiz kuruş zamlanmıştı. Otoyol ve köprü gişelerinde artık kartlı geçiş sistemi uygulaması sona erdi. Gece on ikiden sonra hızlı geçiş sistemi uygulaması başladı. Sürücüler yollarına otomatik geçiş sistemi veya hızlı geçiş sistemi gişelerini kullanarak devam etti. Kısa süreli aksaklıklar dışında gece gişelerde herhangi bir sorun yaşanmadı. Sobadan sızan gazdan zehirlenmelerin arkası kesilmiyor. İstanbul'da Diyarbakır'da dört kişi hayatını kaybetti. Kısacık bir ara verdik, yayınımıza devam edelim. Türkiye petrol ve doğal gaz arama çalışmalarını yeni sismik gemisi Barbaros Hayrettin Paşa ile yürütecek. Dün İstanbul Tuzla'ya gelen geminin ilk rotası Karadeniz. İstanbul Haliç'teki metro köprüsü tarihi yarımadanın silüetini bozuyor mu? Tartışma sürerken çalışmalarda sona yaklaşıldı. N T V köprünün mimarıyla konuştu. Eleştirileri ulaşıma sağlayacağı faydayı sordu. İstanbullulara da mikrofon uzattı.
Görüntü olarak güzel. Benim de işime yarayacak bu. Esenler'den direkt Taksim'e gelmiş olacağım ben metroyla.
Daha iyi nasıl yapılabilirdi? Bunu toplum olarak tartışmalıyız ve düşünmemiz gerekiyor.
Tarihi Yarımada'nın silüetine de çok ciddi zarar verdiğini düşünüyorum.
Denizden yüksekliği altmış beş, uzunluğu dokuz yüz otuz altı metre, açılıp kapanabiliyor. Taksim Yenikapı metro hattının en önemli halkası olan Haliç Metro Köprüsü'ndeki inşaat çalışmalarında sona yaklaşıldı. Çok tartışıldı, eleştirildi, tarihi yarımadanın silüetini bozduğu iddia edildi. Tartışmalar süre dursun, köprünün kaba inşaatı tamamlanmak üzere ve bu köprünün İstanbul'un ulaşım sorununa önemli bir çözüm getireceği ve köprüyü günde yaklaşık bir milyon kişinin kullanacağı tahmin ediliyor.
Köprü tamamlandığında Sarıyer'den metroya binen yolcular aktarma yapmadan Yenikapı'ya ulaşacak.
Spordan gelişmelere bakalım şimdi de. Fenerbahçe'nin Atletico Madrid'den transfer ettiği eski oyuncusu Emre İstanbul'a geldi. Ailesiyle yurda dönen milli futbolcuyu çok sayıda taraftar sevinç gösterileriyle karşıladı. Emre geri döndüğü için mutlu olduğunu söyledi.
Emre Belözoğlu yaklaşık sekiz aylık ayrılıktan sonra yeniden Fenerbahçe'ye döndü. Sarı
E, spordan gelişmeleri aktardık. Şimdi de ekonomideki son verilere bakalım. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası. Onları da aktardık. Kısa bir ara veriyoruz. Saat başında birlikteyiz. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte meydana gelen ve otuz beş kişinin yakılarak katledildiği Sivas olaylarının kamuoyu tarafından bilinmeyen fotoğraflar ortaya çıktı. İçişleri Bakanlığı tarafından Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu'na gönderilen fotoğraflarda göstericiler Madımak Oteli'ne doğru yürürken görülüyor. Fotoğraflarda bazı göstericilerin elinde benzin bidonu, e, bidonuna benzer e, bazı şeylerin olduğu da görülüyor. İstanbul'da kaybolan Amerikalı Sarah Sierra her yerde aranıyor. Üstelik arama çalışmalarına yakınlarını kaybeden Aileler Derneği de destek veriyor. İşte kayıp Amerikalı kadınla ilgili polisin elindeki son bilgiler. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin seksen bir ilin valisini Ankara'da topladı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve valileri Çankaya Köşkü'nde ağırlayan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün valilere tavsiyeleri vardı.
seksen bir ilin valisi Ankara'da buluştu. Valiler toplantısına Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Bu yılda geleneği bozmadı ve nasıl bir vali istediğini anlatarak tavsiyelerde bulundu.
Benim siz değerli valilerimden en önemli isteğim ne biliyor musunuz? Sıradancılığı bırakacağız. Protokol valiliği yapmayacağız. Biz tam manasıyla halktan biri gibi olacağız. Sadece idareci olarak, sadece devletin oradaki temsilcisi olarak kalamaz. Sizler birer turizm elçisi durumundasınız. Sizler birer eğitim gönüllüsü olacaksınız. Hepiniz birer Fahri Yatırım Ajansı üyesi olacaksınız.
Güneydoğu Anadolu bölgesinin sulama sıkıntısına çare olması beklenen Suruç Sulama Tüneli yıl sonunda tamamlanacak. Yetkililer ne su ne de enerji sıkıntısı olacağı görüşünde. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye nüfusunun yüzde biri Bağcılar'da yaşıyor.
Dün de aktarmıştık. Son olarak Sierra'nın internette görüştüğü, kendisini Taylan olarak tanıtan kişinin kimliği tespit edilememişti ama internet sitesinin öne çıkardığı haber başlıkları aktardık. Gelişmelerle devam ediyoruz. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, valiler toplantısı için Ankara'da bulunan vali eşleriyle akşam yemeğinde bir araya geldi. Yemeğe Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin de katıldı.
Bu ziyareti eşiyle yapması etkiyi de samimiyeti de başarıyı da doğrudan katlamaktadır.
Yemeğin ardından İçişleri Bakanı Muammer Güler'in eşi Neval Güler, seksen bir ilin vali eşini temsilen Emine Erdoğan'a hediye verdi.
Sayın seyirciler, İstanbul Haliç'teki metro köprüsü tarihi yarımadanın silüetini bozuyor mu? Tartışma sürerken çalışmalarda sona yaklaşıldı. N T V ekibi dün köprünün mimarıyla hem de vatandaşlarla konuştu. Yayınımızın sonunda bir kez daha Gökhan Abur bizlerle birlikte. Tekrar hoş geldiniz Sayın Abur.
Günaydın, merhaba.
Günaydın tekrar, merhabalar. Haftanın son iş günündeyiz. Hafta sonu geldi. Soğuk bir haftayı geride bıraktık aslında.
Evet.
Ee, bu soğukların devam edip etmeyeceğini izleyicilerimiz merak edip soruyorlar elbette.
Ee, bugün hava oldukça soğuk ve şu an itibariyle iç kesimlerde ve doğuda kar devam ediyor ki akşam saatlerinde doğudaki kar daha da güçlenecek. Batıda hava açtı ve batıda bulutlar iç kesimlere doğru ilerlerken
Gökhan Abur'a teşekkür ediyoruz. Haftayı böylelikle tamamlamış olduk. Sayın seyirciler, bugün bir Şubat, Barış Manço'nun ölümünün üzerinden tam on dört yıl geçti ve güne başlarken bugün de e, Barış Manço'yu hatırlatarak kapatıyoruz. Hoşçakalın.
Değil mi? Çalacak bir kapım yok, mutluluğa hasretim, artık sokaklar benim. Görüyorsun değil mi? Zaman akmıyor sanki, saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığımda bir tek sen varsın bugün. Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Ya çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi?